Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Oyna. Arkadaşlar. Arkadaşlar hayatta kalma. Evet, hayatta kalma. Hayır, kendimize bir ev yapalım. <coughs> Arkadaşlar neydi ya? Arkadaşlar elmastan mı, zümrütten mi, altından mı yoksa tahtadan mı? Karar ver. Hadi geliyor oyun. Arkadaşlar oyun göstereceğim. Arkadaşlar beni seviyorsanız like atıp abone olun. Yorum, hatta yorumlara yazın. Ay. Ay. Ay geldik. Ay geldik. Şimdi gidelim boş yer bulmaya. Nerede yapalım? Ağaç ev yapalım mı? Yoksa bence yerde yapalım. Suda yapsak daha mı iyi olur ya? Yer yok ki. Burada yapabiliriz arkadaşlar. Hadi git git. Uy. Ev tahtadan yapalım ya. Tak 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 tak. Hayır. Tak tak. Tabii. Aa, oyunda kaplumbağa gelmiş. Kaplumbağa. Git buradan. Git buradan, ben buraya ev yapacağım. Git lan, bunlar ne bakıyorsun bana? Hayır. Bizim sahile bakın arkadaşlar. Git git git. Hadi bakalım. beş, dört, üç, söyleyin. Aferin. Ay arkadaşlar. <sighs> Popçu popçu popçu. Hadi be. Bak. Ya, sen yine geldin mi? Geldim köymüş. Git git diyorum. Git. Gel buraya. Al sana. Sana git diyorum ben. Git. Seni de suda öldüreceğim.
Ya devam ediyoruz. Bakayım. Arkadaşlar bence bundan yapalım. İki katlı yapacağız. Tak tak. Ne oldu? Nerede? Kapı kapı kapı. Kapı kapı kapı. Ne oluyor? Ha? Of ya, arkadaşlar reklam geldi. Of. Reklam geldi. Hadi. Aldık. Kapı kapı hangisi olsun? Kapı bu olsun. Üst katta da bir tane bloklu yapalım. Katta. O katında hangi renk olur? Olsun. Oy merdivenler merdivenler. Merdiven nerede? Of ya. Merdiven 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 merdiven. Ha, merdiven buldum ha. Ay, ne oldu? Niye bir şey elim? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Devamı için like atın. Hatta şaka yaptım şaka. Ev yapayım için video. Bu ne? Allah sizin belanızı versin. Bu ne be? Arkadaşlar koyun gelmiş. Allah onun belasını versin. Öldürmekten bıktım. Hadi. Ah tamam yeter. Hatta biraz daha koyayım. Ah, tamam bir tane yeter. Yok. Bugün bir Nisan. Bugün bir Nisan arkadaşlar. Annemin doğum günü. Anneme hediye almak için like atıp abone olun ne olur. elli bin aboneye çok az kaldı.
Hadi hadi. Ya bitmiyor şu evde. Arkadaşlar Minecraft'ta seviyorsanız e, yeter ya. İngilizce kursu Türkiye. Ben ne yapayım?
Hadi yüz bir Okey Plus oynayalım.
Kapat hadi. Git git git. Hah. Ya bu ne? Boş ver. Nın nın hadi. Araba parça, araba, araba, şamaş, baş. Bahçe demiyorum, benim bahçem. Dişimi Türkiye yüklemek. Kardeşim uyandı. Saat kaç? Ay, benim de geldi. Ah, sabah birden kalktım, video çekmeye geldim. Ya hadi be, Allah seni beğenmesin diye. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bu da benim gerçek yüzüm. Gerçek yüzümü tam görmediyseniz. Açıyorum. Açtım. Ya bu büyülmüyor mu? Ama büyümüyor mu? E, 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 e. Bir de benim kardeşimin gerçek yüzü. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çok reklam geliyor. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.